Bir dağdan koca bir ticaret merkezi oluşturma irfanı, imanı, gayreti olan bütün katılımcıları hürmet ve saygıyla selamlıyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Biz ticaret şehri kuruyoruz. Şurası devletin hazinesi. Buranın alınması gerekiyordu. Şurada altyapının gelmesi gerekiyordu. Dağın başına altyapı gelir mi? Vallahi inanıyorlarsa, yapılacağını görüyorlarsa geliyorlar. Buraya harcadığım paranın haddi hesabı yok. Bu semtteki köprülü kavşak. Yaklaşık 900 milyonluk bir iş. Ulaştırma Bakanımız ihalesini yaptı. Onun da en kısa sürede temelini atacağız. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Hakkımız helal olsun dedirtmek için buradayız. Hep birlikte bunu başaracağız diyor. Bu şehri ticaretin, taşımacılığın da başkenti, ana damarı yapacağız. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Nakliyatçılar sitemiz Gaziantep'imize, nakliyatçı esnafımıza hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Ve şu an temel atmamız başladı efendim.